Bizim programa katıldıktan sonra bir şeyler oldu mu?
Çok güzel şeyler oldu.
Talibin oldu mu Gülşen abla?
Talip çok. Bir günde on tane vallahi.
Aa.
Kaç kişiyle görüşüyorsun?
Yok gari gitmiyorum. Çay paralar bana kalıyor. Beni terk ediyorlar. Yüz yüze görüşmüyor. TikTok'taki gibi olmuyorum tabii orada. Efekt yapmıyorum ya.
Tamam.
<laughs> Efekt yok ya. Beğenmiyorlar. Masada çay parasını da bana bırakıyorlar, gidiyorlar.
Öyle şey olur mu ya?
Gerçekten bak beni kandıracaklar. Bayanlar bile beni kandırıyor şimdi. Vallahi bir tane kız benim peşime düştü.
Ne oldu?
<laughs>
Niye abla seni satacak mıydı? Ne yapacaktı?
Yani
Bayanın sen... Hayır, bayanın sen ne işine?
Ay derisler ya.
vallahi bu gerçek bak. Biraz önce yine beni aradı.
Ee, kadın ne dedi?
Kavuşova gittim beni unuttun diyor. Kadın bana huyladı. Beni satacakmış.
Aa.
Bak gerçek.
Yemin ederim numarayı ver direkt ben şikayette bulunayım.
Vallahi gerçek bak. Tamam vallahi var bak.
Yazarım.
Erkan sen de arada kaynama sonra.
Yok be.
Gülşen ablayı kurtaracağım diye sen de gitme.
<laughs> Sonra beni de satıyorlarmış.
Tövbe tövbe.
Senin gidişat gidişat değil, sonun Bihter Ziyagil gibi olacak. Yapma böyle şeyler. Vallahi.
Bunu da evlenseydim var ya benim on ikinci evliliğim olacaktı. Tam bir düzen vallahi.
Kaç?
Yeter ama daha.
Abla sen artık otur ya.
Abla sen çay içer gibi evlenmişsin, ben anlamadım.
Bir düzen olsun tamam ondan sonra son olsun.